Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda Arda var. Arkadaşlar yirmi abone olduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bize abone olduğunuz için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. O, oğlum başka birisiyle girmişim. Ne, neden gelmedin son?
Umut seni kapatınca böyle.
O, oğlum o da galiba yeni başlamış. Dur canı, canım doluyor. İkimizin de canı doluyor.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oluyor. Tabletten oluyor.
Ar- arkadaşlar neden tabletten oynuyorum? Çünkü bil- bilgisayardan size video çekemeyeceğim için. Hadi sen ama bak ben oynuyorum. Beni mi bitir?
Arkadaşlar Umut dövdü şu an.
Beni mi bitireceksin? Ah, beni mi bitireceksin? Oğlum ben onu dövdüm nasıl? Oğlum onun benden daha az canı kalmıştı hatta. Hile oğlum bu adam.
Değil, değil.
Nur, şunun tadını bilenler bir like atabilir mi? O, sen kime vuruyorsun?
Bana da bilenler like atabilir mi?
Beni mi bitireceksin lan? Gel gel gel. Yapıştır tokadı.
Arkadaşlar Umut'un götünün tadını bilenler like atabilir mi ya?
Yapıştır oğlum. Ka- arkadaşlar benim tadımı bilenler bir like atabilir mi?
Hadi Umut hadi.
Beni mi bitireceğim?
Umut vursana oğlum. Umut sana sana sana.
Oğlum şey de oldu. Enerji. Enerji bu nasıl bir sinerji?
Umut ne yapıyorsun?
Tık.
Umut ne yapıyorsun? Kanka Umut'un kanadı. Umut vursana. Gerizekalı kaçma.
Oğlum eğer vurmaz canım çok az.
Vur şunu vur. Vur vur bak. Vur direkt kafasını. Onun daha az canı var şurada.
Yes.
Aferin sana. Hadi Umut sonra atarsa bunu alırsın.
Arkadaşlar yakında eğer arkadaşlar ya, yakında bir tane maskeli videom gelecek.
Arkadaşlar bu, arkadaşlar bu arada ben yakında YouTube kanalı açabilirim. Bana da abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar bu arada Arda kıza yenilirse aferin. Haydi en büyük Arda bizim Arda. En büyük Arda. En büyük Arda bizim Arda. En büyük.
Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar şimdi izleyin. Arkadaşlar. Bir, arkadaşlar şuna bir tane vurdum.
Arkadaşlar Arda fena oynuyorsun ya.
Arkadaşlar ulti bastı, biraz sıkıntılı. Arkadaşlar ulti bastı ya.
Kanka ben görmedim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yere gitmiştim. Arkadaşlar bu arada evde tek kalabilen arkadaşlar evde tek kalabilen kalabilenler bir yoruma yo- yoruma abi ben yazabilir mi?
Umut yeniliyor oğlum.
Arkadaşlar ya yeniliyoruz. Ar Ar
Arkadaşlar ben bilgisayarda oynan Arkadaşlar ben bilgisayarda nasıl oynandığını bilmiyorum. O yüzden oynayamıyorum.
Evet arkadaşlar, yoksa Arda çok iyi oynuyor. Mauro Icardi gibi oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu, bu oyunu Icardi, Icardi oynamış eskiden.
Arkadaşlar ben normalde oyunda çok iyiyim. Arkadaşlar yalan söylüyorum.
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar yedik ya.
Oğlum biz bunları niye yenemedik? Hmm. Kanka ulti bastım, bu e elenecek.
Kanka ben bunlarla yenilmem.
Yes! Aldım. Gel yardım edeyim.
Umut Umut.
Eh! Elendi. Kanka
Umut ama yenildik ki.
evet cidden.
Umut Umut. Umut şunu alırsak bu turu.
Yine ulti bastım. A Oğlum what? Ulti bastım, adam beni aldı. Kanka
Nasıl oldu? Beni öldürecek gibi. Umut canı kaç onun. Bas.
kanka canı azdı ya.
Ay ya. Kanka yüz yirmi lira var. Neyse lan bir daha gerek mi lan bunlarla?
Ka kanka bu, bu
Kanka oğlum sen.
arkadaşlar eğer eğer arkadaşlar e, e, Ecem Ecem arkadaşlar gel yanıma gel. Ah.
Şimdi
Arkadaşlar eğer Ece e, Ecem Ece arkadaşlar Ecem arkadaşlar baş i, arkadaşlar başka bir başka bir arkadaşımız daha var bizim.
Umut hadi başarabiliriz.
Eğer arkadaşlar dört ve dördü onlarla yapmamızı istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, zil tuşlarını açmayı unutmayın. Arkadaşlar zil tuşlarını kıralım.
Arkadaşlar dört ve dört değil arkadaşlar iki, iki ve arkadaşlar dört ve dört değil iki ve iki.
Kanka iki ve iki. Arkadaşlar bu iki ve iki güzelmiş. Biz bilmiyorduk çünkü bizim yani o oynadığımız zamanlarda arkadaşlar onlar yoktu.
Biz oynarken burası bebek yani. Bebeği diyebilirim arkadaşlar. Ama çok güzel.
Umut ölme ya. Umut ölme ya. Umut ölme.
Kanka. Ya. O. Arkadaş.
Umut ölüyorsun. Ölme lan. Ya sen şimdi bana bir salsana.
Ya. Allah kah.
Ya nasıl?
Oğlum. Bende de çocuklar. Oğlum. Şey oynuyor. O P gibiler. Hile gibiler yani. Oğlum şurada bir şey açık.
Ya ben ondan normalde daha iyi oynuyorum ya.
Kan kanka ben de daha iyi oynarım da bir şeyle ilgileniyorum hem de. Oğlum bunları beklesin. Bak ilk el ben bunu nasıl aldım? Bir şeyle ilgilenmiyordum. Gel lan. Gel. Gelin bir daha. Kanka. Kanka bunlar girdi ya. Bi- biz ikimiz burada.
Umut yanlış. Umut yanlışlıkla ben de girdim ha.
Evet biliyorum. Şunun adını bilenler billahi. Arkadaşlar.
Umut nasıl oynuyor?
Gü- güzel. Yani bir vara gidelim. Kanka güzel oynuyorsun. Bir vara gidelim. Var. Var söylesin. Oğlum bu çocuk beni dışarıda dövüyor. Gel lan arenaya. Gelin belanı. Derit. Gideceğim bela atma çocuğum. Kanka bak burada bana sataşıyor çocuk. Döveceğim şunu görecek. Kanka galiba bunlar da arkadaş. Şu şeyle şey var ya.
Kanka şu be, bir benim tarafa bakabilsen. Beni döven çocuk var ya. O çocuk beni korudu lan. Arkadaşlar eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ben Ar- Arda biz bu oyunu çok beğendik değil mi? Yenisi ge- gelecek mi?
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı ve abone olmayı, zil tuşlarını açmayı unutmayın. Görüşürüz.